Evet, merhabalar sevgili arkadaşlar. Bir Salı Sohbeti programımıza da hoş geldiniz. Arşiv, koleksiyon, retro, emülatör, bunlarla ilgili videolarımız devam ediyor. Bu hafta sizlere çok sevdim, çok severek oynadım. Bayağı da bir zaman oldu. İlk oynadığım zamandan bu zamana bir 9 sene geçti. Ben bu oyunu PS Vita'da ilk duyurusunu gördükten sonra heyecanla beklemiş. Hatta ön sipariş yapmıştım. Daha sonra işte Vita'ya 2013 yılında çıktı. Ayıla bayıla oynadım. Yani birkaç defa bitirdim. Hatta bu platin işlerine falan filan pek girmem. O dönemde seviyordum da. Şu aralar pek uğraşmıyorum. O dönemde böyle keyifle platin yaptığım bir oyundu. Ben size bu oyun PlayStation 4'e çıkan remaster sürümü Tearaway Unfolded'ı anlatacağım. Aslında temelinde aynı iki oyun. Birisi Vita'ya çıkartıldı. Diğeri işte Vita'nın özelliklerini çok kullanan bir oyundu. Hani bir nevi genişletildi PlayStation 4 için. Remaster da edildi. PlayStation 4'e geldi. Tabii ben bunu daha PlayStation 4'te oynamadım. Ben bu oyunu Vita'da bayağı böyle doya doya oynadığım için PlayStation 4 sürümüne bakma fırsatım olmadı. Fakat benim oynanacaklar listemde en başlarda olan oyunlardan birisi Tearaway Unfolded. Tearaway aslında Media Molecule ile Tarsier tarafından yapılmış bir oyun. İlk olarak 2012 yılında duyuruldu. Gamescom'da duyuruldu. 2013 yılında Vita'nın çıkışıyla birlikte kısa bir süre sonra Vita çıktıktan kısa bir süre sonra bu Vita konsoluna geldi. 2015 yılında da işte remaster edildi. PlayStation 4'e geldi. Şimdi birazcık oyunla ilgili muhabbetlere girmeden ben hem Media Molecule'den hem de birazcık Tarsier'den bahsetmek istiyorum. Hatta Tarsier kısmı birazcık yan stüdyo olduğu için, yancı stüdyo olduğu için Tarsier'i hemen kısaca anlatayım. Tarsier, Little Big Planet 1, 2, 3. Hatta Little Big Planet'ın bu Vita'ya çıkan sürümü vardı. Little Big Planet PS Vita diye. O sürümün de geliştirilmesinde çalışmalara katılmış bir ekip. Nereden tanıyor oyuncuların çoğu Tarsier'i? Tarsier'i tabii ki Little Nightmare'dan tanıyor olmamız lazım. Birincisi ve ikincisi de bir yıl falan oldu çıkalı. Böyle gayet de enteresan, karanlık atmosferi olan güzel de böyle bir hikayesi var. Hikaye dedim. Oyuncuya bırakıyor hikayenin çoğunu. Güzel, iyi işler çıkartan bir firma Tarsier. Media Molecule ise aslında kökleri bayağı eski olan bir firma Media Molecule. Aslında Media Molecule'ü kuran yapımcılar ta Lionhead'den gelen yapımcılar. Lionhead'den ayrılan yapımcılar. Lionhead de işte hangi oyunları yapıyordu hemen söyleyeyim size. Şimdi hatırlamayan arkadaşlar hemen hatırlayacaktır. Fable dedim herhalde aklınıza gelecektir. Peter Molyneux. Peter Molyneux artık Fable projesinden çekildi. Fable biliyorsunuz Microsoft'un kendi markası. Lionhead stüdyolarını da kapattı Microsoft. Yani zamanda aslında özgün işlere imza atmış bir stüdyo.
Lionhead stüdyoları. <laughs> Yalnız Peter Molyneux'un bu oyun dünyasında bir lakabı var. Çok fazla söz veren adam diye. Gerçekten Fable çıkmadan önce, ilk oyun çıkmadan önce Fable'la ilgili böyle muazzam sözler vermişti. İşte yaptığınız her şeyin oyunun dünyasına bir etkisi olacağı yönde. Veya işte aldığınız kararların karakterinizin görünüşüne kadar, dünyadaki etkileşimlerinize kadar etkileyecek bir mekanizmanın olduğundan falan bahsediyordu. Tabii Fable böyle bir oyun olmadı. Bunları yapmaya çalışan bir oyun oldu. Peter Molyneux'un adı da işte çok fazla söz veren adam adı da lakabı da bu oyun için vermiş olduğu sözlerden sonra takıldı. Böyle de biliniyor. Artık Lionhead stüdyoları da kapatıldığı için Peter Molyneux bir nevi <laughs> işsiz kaldı da diyebiliriz. Hatta Peter Molyneux'un işte bu Microsoft'la bağlarını koparttıktan sonra Merak isimli böyle büyük bir küp, oyuncular bunu kazarak bunun merkezine ulaşmaya çalışıyorlardı. Böyle bir projesi vardı. Peter Molyneux de biraz nevi şahsına münhasır bir adam, değişik bir adam. Benim de pek sevdiğim bir adam değil. Yani verdiği sözleri yerine getiremedi. Belki orijinal değişik oyunlara imza attı ama yani en nihayetinde de beni çok da mutlu eden bir yapımcı değil. Öncesinden de işte bu Populous'lardan Black and White vardı. Tanrıcılık oynadığımız oyunları falan yapmaya da çok meraklı bir adamdı Peter Molyneux. Şimdi Peter Molyneux'u bir tarafa bırakalım. Çünkü bazı söylentiler var ki bu söylentiler doğrudur yanlıştır bilemiyorum. Bu Media Molecule'ü kuran yapımcılar Lionhead'deki mutsuzluklarından, Peter Molyneux'un bunlara yapmış oldukları baskılardan, mobbingden dolayı bu firmadan ayrılıp Media Molecule'ü kurdukları yönünde. Zaten Media Molecule PlayStation 3 zamanında işte Little Big Planet'ları biliyoruz. Little Big Planet 1 ve 2'yi yaptı. Little Big Planet 3 PlayStation 4'e çıktı. Bir de Vita'ya yaptıkları Little Big Planet Vita var. PS Vita var. Yaptıkları başka oyunlar da var. PlayStation 4 zamanından biliyorsunuz Tearaway dışında bu adamlar Dreams'i yaptılar. Dreams'le ilgili de çok muazzam işler var. Bilen arkadaşlar biliyorlar da Dreams oyununu. Kendi oyununuzu yaptığınız oyun. Yani bir nevi Game Maker dedikleri bir program aslında. Oyundan öte bir şey. Çok muazzam işler yapıyorlar. Hatta Dreams'te bu meşhur oyunların adamlar birebir kopyasını, aynısını yapıyorlar. Tabii tamamını değil, böyle belli bir kısmını yapıyorlar. Enteresan bir şey. Zaten Media Molecule'ün yapımcıları da baktığınızda böyle kafaları kırık derler ya. Kafası kırık adamların oluşturduğu bir stüdyo. Çok güzel örnekler var. Little Big Planet'ta özünde baktığınızda platformer, 2D platformer, 3D bir dünyada 2D platformer bir oyun ama kendi bölümlerinizi tasarlıyorsunuz. Başka oyuncuların tasarladığı bölümleri oynayabiliyorsunuz. Böyle değişik bir oyun. PlayStation 5'in de çıkışında yine bu firmanın Sackboy isimli bir oyunu var. Yalnız orada işte 3D dünyalar, side scroller, yana ilerlediğimiz bir oyun değil de tamamıyla 3D olan bir dünyada oynuyorsunuz. Sackboy'da. Sackboy'da fena bir oyun değil. Ben Bu oyunu aldım. Onunla da ilgili aslında bir ara Little Big Planet'la da ilgili bir muhabbet yapmak gerekiyor. Biz dönelim Tearaway'e. Tearaway özünde dediğim gibi Vita'ya çıkmıştı. Vita'nın da bütün özelliklerini kullanıyordu. Şimdi Vita, ben oyunun kutusunda elime aldım ama Vita deyince şöyle bir durdum. Çünkü Vita'nın o kadar özellikleri vardı ki yani inanılmaz bir şey el cihazında. Arka paneli dokunmatikti. Ekran dokunmatikti. Arkada kamerası vardı. Ön tarafta kamerası vardı. Gyroları vardı bunun. Harekete duyarlı bir cihazdı. Gerçekten çok enteresan bir cihazdı PS Vita. Hani PS Vita'nın da 2013 yılında Mart ayında çıkmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam Tearaway de Mayıs ayında falan gelmişti. Aynı yılın Mayıs ayında gelmişti. Tabi doğal olarak bunlar çıkış oyunu olarak kabul edildiğinden Sony'nin de birinci parti firması olduğu için Sony bu oyunda PS Vita'nın bütün özelliklerinin kullanılmasını, bütün bu özelliklerin sergilenmesini istedi. Zaten dediğim gibi arka taraftaki dokunmatiği kullanıyorsunuz, ekran dokunmatiğini kullanıyorsunuz, kameraları kullanıyorsunuz. Yani çok enteresan bir oyundu Tearaway. Bunu yani ancak Vita'da oynamış olan arkadaşlar falan anlayabilirler. Ben şimdi bu Tearaway ile ilgili oynamadım diyorum ama şurada size hemen kitapçı ile ilgili bir şey göstereceğim. Şimdi bu kitapçı var, bakın. Açayım ben size kitapçı. Şöyle bir bakın. Bakın arkadaşlar, bunun bir uygulaması var. Bu uygulamayı indirdiğiniz zaman siz ister işte tabletinizden ister telefonunuzdan kendi tasarımlarınızı, kendi planlarınızı yapabiliyorsunuz. Hazır yapılmış planları da kullanabiliyorsunuz. Ha bu planlar ne işe yarıyor? Oyunun ilerlemesi için işte bazen gerekli objeler. Bazen gökyüzünden kar yağacak. İşte karın şeklini falan siz orada parmağınızda, tabletinizde, telefonunuzda bunu çiziyorsunuz. Gökten işte o çizdiğiniz şekil <laughs> yağıyor. Bizim bununla ilgili Furkan'la bayağı enteresan komik anılarımız da var sevgili arkadaşlar. Şöyle ben göstereyim grafikleri falan. Kağıttan bir dünyada geçiyor Tearaway. Kağıttan bir dünyada. Bizim karakterimiz de aslında bir zarf, bir mektup yani. Biz <laughs> bunu bir yere iletmeye çalışıyoruz. Bu mektubu, yani karakterimiz mektup ama nasıl mektup? O mektubu da biz kontrol ediyoruz. Onu aslında biz kendimize iletmek istiyoruz. Neyse, birazcık oyundan da ben şimdi bahsedeceğim size. Şimdi oyunun hikayesine girmeden bu oyun aslında Metacritic puanlarına falan baktığınız zaman gayet güzel Metacritic puanları var. 80'in 85'in üzerinde Metacritic puanları aldı. Bayağı da bir incelemesi yapıldı. Fakat nedense bu kadar yüksek puanlar almasına gerçekten de özgün bir oyun. Benim de çok sevdiğim bir oyun. Yani hikayesi, o hikayesinin saflığı ve hikayenin altındaki alt metniyle. Beni o şekilde zaten ele geçirdi bu oyun. Tavsiye ediyorum yani PlayStation 4'ünüz 5'iniz varsa, Vita'nız varsa zaten kesinlikle kaçırmayın. Bu oyunu bir şekilde oynamanız gerekiyor. Harika ötesi bir oyun. Şimdi dediğim gibi hani Metacritic puanları yüksek Fakat ya nedense oyuncular bu oyunu pek tanımıyorlar. Artık reklam faaliyetleri mi az yapıldı? Yoksa oyuncuların çok sevdiği tarz mı değil? Hani bir nevi de aslında Tearaway deneysel bir oyun. Yani deneysel oyun Sony'nin yapmış, yaptırmış olduğu çok sayıda deneysel oyun var. PlayStation 2 dönemine bakıyorsunuz, bu tarz oyunlar var. Hatta PlayStation 1 döneminde bile bu tarz oyunlar var. PlayStation 3 döneminde benim çok dikkatimi çeken deneysel oyunlar var. Ya üniversite öğrencilerine yaptırdıkları oyunlar var Sony'nin. Daha sonra bu üniversite öğrencileri koca koca firmalar haline döndüler ve gerçekten de oyun dünyasına güzel oyunlar kazandırdılar. Tearaway de bence o tarz oyunlardan birisi. Deneysel bir oyun. Çünkü bu tarz yapımlara, bu tarz deneysel işlere büyük firmalar, yapımcı firmalar genelinde pek para yatırmak istemiyorlar. Bu tarz deneysel şeyleri biz genelde bağımsız yapımcılarda görüyoruz. Ama Sony gibi, ondan sonra Microsoft gibi firmalar bu işlere el attığı zaman, ortaya da ciddi bir para döküldüğü zaman güzel işler çıkıyor. Ben en yakın zamanda hatırlıyorsanız arkadaşlar Unravel vardı, bu Electronic Arts'ın yaptı. İlk oyun yalnız, bakın ikinci oyundan bahsetmiyorum. İkinci oyun gerçekten çok kötüydü. İlk oyun ama harikaydı. O yapımcısının hele E3'te çıkıp o heyecanla oyunu anlatması beni çok etkilemiş bir hadisedir. Yani fırsatınız varsa Unravel'ın ilk duyurusunu yapıldığı o E3 gösterisini izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Bir insanın kendi yaptığı projeye, uğraştığı esere karşı duyduğu tutkuyu, sevgiyi, heyecanı görmek istiyorsanız işte bu tarz yapımcıların yaptıkları işlere bakmak gerekiyor. İşte Electronic Arts'ın da <laughs> almış oldukları o Golden Pie ödülleri vardı biliyorsunuz. Birazcık da o prestijini düzeltmek için bu tarz bağımsız stüdyoların yapımlarına destek oldular. Güzel de oyunlar çıktı aslında Electronic Arts'tan bu proje kapsamında, bu bağımsız yapımcılara verdikleri destekler. İşte A Way Out var, It Takes Two var. Yılın oyunu seçildi. Çok güzel işler de çıktı Unravel'la birlikte. Yani Sony hep bunu yapıyor sevgili arkadaşlar. İşte mesela Death Stranding. Yani şimdi 3A bütçesiyle 2A oyun yaptırdı Sony Kojima'ya. Yani insan hayran olmaması elde değil. Oyun oynadığınız zaman dalga geçiyor bazıları, kargocu oyunu falan filan diye ama hani düşünün yani 3A bütçesini 2A oyun kafasındaki, bağımsız oyun kafasındaki bir projeye yatırıyor adamlar. Tearaway'de bence gerçekten bütçesi yine Sony tarafından karşılanmış. Belki bir Death Stranding'e harcanan para kadar para dökülmemiştir buna ama yine ciddi yatırım almışlardır. Çünkü biliyorsunuz Media Molecule Sony'nin birinci parti stüdyolarından, kendi stüdyolarından birisi. İşte Tearaway'de bu kapsamda Media Molecule'e, Tarsier'e yaptırdı bu adamlar. Şimdi kusura bakmayın sevgili arkadaşlar, çenem <laughs> yine düştü. Ben yine fazla kaptırdım kendimi, konuştum. Birazcık oyunun hikayesinden, evreninden Dünyasından bahsedelim. Oyun zaten Valley Fold dedikleri kağıttan bir dünyada geçiyor. Oyunun başında iki karakter bize işte oyunun bu kağıttan dünyasındaki hikayelerden sıkıldıklarını, yeni bir hikaye yaşamak istediklerini söylüyorlar. Kim bunlar? İşte yeşil adamla falcı var. Bunlar söylüyorlar. Karakterimiz de aslında bir zarf. Ona messenger diyorlar. Erkek karakteri seçersek adı Iota. Eğer bayan karakter yani kız karakteri seçersek o da Atoi oluyor. Yani böyle tersinden yazılıyor. Iota, Atoi gibi. Şimdi karakterimizin aslında kendisi bize iletilecek olan mesaj. Zaten sen diye geçen kişi oyuncunun kendisidir. Hemen başında zaten oyunun kamerasını kullanarak güneşte kendi yüzümüz çıkar bizim. Vita sürümünden bahsediyorum. Demin gösterdim. Oyunun tablet ve telefon uygulamasıyla birlikte oynanabiliyor bu oyun. Tahmin ediyorum aynı şekilde orada da bu işler yapılabiliyor. Yani zarfın bu taşıdığı mesaj var ya, Messenger'ın taşıdığı mesaj aslında bize bir mesaj. Yani biz oyun boyunca engelleri, bölümleri geçerek bu mesajı biz kendimize getirmeye çalışıyoruz. Yani oyunu oynadıktan sonra zaten oradaki olayı göreceksiniz. Hoşunuza gidecek. Çok şirin zaten oyunda karakterler var. Bu hurdacılar var. İşte yaramaz sincaplar falan filan ama <laughs> ya gerçekten çok şirinler. O dünya zaten müzikler falan filan bambaşka. Yani oyunun soundtrack'i de müzikleri de harika arkadaşlar. Önceden bir ara ben Spotify'da bunun müziklerini eklemiştim kendi kütüphaneme. Arada böyle birkaç tanesini özellikle çok beğeniyordum. Açar dinlerdim. Bugün tekrar baktım işte bu video vesile olunca ya bulamadım. YouTube'da var tabi. Tearaway Soundtrack diye ararsanız bu müzikleri şiddetle tavsiye ediyorum dinlemenizi. Oyunun zaten atmosferini muazzam bir şekilde tamamlıyor bu müzikler. Yani çok harika, <laughs> anlatılmaz yaşanır diyorlar ya, anlatılmaz dinlenilir müzikleri. Çok güzel sevgili arkadaşlar. Yani şimdi birazcık da hani bu deneysel oyun falan filan dedik. Bazı arkadaşlar bu tarz oyunlara burun kıvırıyorlar. Hatta Tearaway'in grafiklerine falan bakınca özünde zaten PS Vita'ya yapılmış. Sonra PlayStation 4'e remaster edilmiş bir oyun. Burun kıvırıyorlar yani bazı oyuncular. Gerçekten grafiklerine burun kıvırmadan önce arkadaşlar böyle bir oyuna şans vermenizi şiddetle tavsiye ederim. Çok değişik kafayla yapılmış bir oyun. Yani ben hoşunuza gideceğini, özellikle bu tarz böyle deneysel, değişik, böyle farklı kafayla yapılmış, kafası kırık adamların yapmış olduğu oyunlardan hoşlanıyor. Böyle değişik şeyleri tecrübe etmek istiyorsanız Tearaway'i muhakkak oynamanızı tavsiye ediyorum. Benim de arşivimde tutmaktan dolayı en çok mutlu olduğum oyunlardan birisidir Tearaway. Dediğim gibi ben bunu PS Vita'da 3 defa bitirdim. Yalnız PlayStation 4'te <laughs> En azından bir 2-3 defa daha bitiririm. Ne zaman bitiririm? Bakalım, muhtemelen bu yaz veya yazdan hemen sonra bu oyun benim oynanacak oyunlar listemde. Tabii önce elimizdeki bu bitirmeyi planladığımız oyunları bitirmemiz gerekiyor. Evet, birazcık belki fazla uzattım, başınızı ağrıttım ama Tearaway gibi harika bir oyunu bilmeyen arkadaşlara ben tanıttığımızı düşünüyorum. Ümit ediyorum ki bu videodan sonra bu oyunu edinirsiniz. Plus'ta da bir ara vermişlerdi bunu. Plus üyeliği olup zamanında kütüphanesine eklemiş arkadaşlar varsa o arkadaşlar bu oyunu kütüphanelerini kontrol ederek görebilirler. Yoksa zaten şu kutulu sürümü de ben zamanında 40 lira gibi, 30 lira gibi bir fiyata almıştım. Tabii o fiyatlar falan kalmadı artık. Ama yani çok yüksek fiyatta çekmezler. En kötü ihtimalle dijitalini uygun bir fiyattan alırsınız. Hatta bu hafta Perşembe günü, ayın 23'ü Perşembe günü PlayStation Plus'ın bu 3 katmandan oluşan yeni hizmeti devreye girecek. Onun içinde de olması lazım bu oyun. Orada da abonelik sistemiyle bu oyunu oynama imkanına sahip olursunuz. Yoksa bile yakın zamanda eklerler. Evet sevgili arkadaşlar, bu haftalık da bu kadar. Tearaway'i size tanıttım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlar.